Kimya Anne YouTube kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün asitler, bazlar ve tuzların dördüncü videosunu çekeceğim. Şimdi bugünkü konumuz biraz sözel ağırlıklı. Yani asit, bazlar ve tuzların sözel kısımlarından bahsedeceğim. Asit ve bazların günlük hayatta karşılaşılan önemli tepkimeleri. Şimdi bu kısım arkadaşlar MEB kitabında mevcut. Zaten biliyorsunuz artık günlük hayattaki şeyler, güncel bilgiler çok önemli. MEB buna önem veriyor. O yüzden şimdi asit ve bazların önemli tepkimelerine bakalım. Aslında şöyle bir şey söyleyebilirim. Asit baz tepkimeleri arkadaşlar bizler için çok önemlidir. Yani hayatımızda aslında hayatımızın her alanında asit baz tepkimeleri vardır. Bunlara bakalım. Şimdi asitli topraklarda bazı bitkiler iyi gelişemediği için toprağa bazik olan kireç taşı, sönmemiş kireç ve odun külü eklenerek toprağın pH değeri değiştirilir. Yani burada amaç arkadaşlar nedir? pH'ı dengelemek. Bu tür olaylarda pH'ı dengelemeye çalışıyoruz. Mesela zeytinyağı üretiminde asitlik oranının 0,8 ile 2 arasında olması tercih ediliyor. Bu yüzden de zeytinyağı asittir. Üzerine ne ekliyoruz arkadaşlar? Baz ilave olan sudkostik ilave ediyoruz. Yine bakın ağzımızın içi arkadaşlar asidiktir. Yediğimiz şeyler genelde asidik olduğu için ağız çevremizde asidiktir ve bu yüzden diş çürümeleri olur. İşte biz bu diş çürümelerini engellemek için ne yapıyoruz? Diş macunu, alkali olan diş macunu ile ağız ortamımızı ne yapmamız lazım? Yine pH'ımızı dengeliyoruz, yani nötralize etmiş oluyoruz. Yine arkadaşlar bizim midemiz hidroklorik asit üretir. Bir müddet sonra midenin yapısı bozulduğu zaman asitliği artar ve hastalıklar, mide ağrıları, sancıları başlar. O yüzden de yine midenin bu asitlik oranını dengelememiz gerekiyor. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Bazik olan ilaçları kullanıyoruz. Bazik olan mesela nedir? Magnezyum hidroksit ilaçların içeriğinde bunlar vardır. O yüzden ne yapıyoruz? Yine dengelemek amaç budur. Mesela kabartma tozu arkadaşlar. Keklere kullandığımız kabartma tozu yine bazik karakterlidir. İşte hamura katarak yine bu dengeyi sağlıyoruz ve hamur işlerinin, pastaların pişmesini sağlıyoruz. Mesela hamur kabartma tozu koymazsak arkadaşlar yemeklerimiz ne olmaz? Pişmez. Pastalar özellikle kekler. Evet. Yine şampuanın oluşturduğu bazik ortamı, yani şampuan kullandığımız zaman saçımız sertleşiyor. İşte bunu nötralize etmek için de yine ne yapıyoruz? Saç kremi kullanıyoruz. Saç kremleri de hafif asidik özellik gösterirler. Yalnız şuna dikkat edin arkadaşlar, saç kremi fazla kullanmayın. Çünkü vücuda zararlı etkileri vardır.
Evet, şimdi indikatörler var. Yani bunlar asit baz konusunda bilmeniz gereken şeyler arkadaşlar. Mesela bir maddenin asit mi ya da baz mı olduğunu anlamaya yarayan maddelerdir. İşte bizim hangi indikatörümüz vardı? Mesela turnusol kağıdı vardı değil mi? Asitlerin rengini kırmızıya, bazların rengini maviye çeviren. Yine metil oranj var, fenol fitalein var. Hocam bunları bilmek zorunda mıyız? Hayır, soruda size, yani turnusol kağıdını tabii biliyoruz zaten. Ama bunları sorunun içeriğinde bize verir, ona göre yorum yapmanız istenir. İşte bir de doğal indikatörler var arkadaşlar. Onlar da nedir? İşte demlenmiş çay, kırmızı üzüm suyu, kırmızı lahana. Bunlar da nedir? Doğal indikatörlerimizdir diyoruz. Evet, devam edelim. pH metremiz vardı hatırlarsanız. İşte 0 ile 7 arası neydi arkadaşlar? Asitti. Şurası nötrdü. 7 ile 14 arası neydi arkadaşlar? Bazdı. Yani pH 7'den büyükse bazdı. pH 7 ise nötrdü. pH 7'den küçükse de asitti. Şurada şöyle bir tablo verdim. Yine MEB kitabından özetledik. Şimdi bakın, hidroklorik asit nedir? Asittir. Mide öz suyu asittir. Limon, sirke, zeytinyağı, elma, domates, gazoz, muz, süt. Bakın dikkat ediyor musunuz? HCl'nin dışında hepsi yiyecek ve içecek. Yiyecek ve içecekler için genellikle asittir diyebilirsiniz. Yine 7'den sonrakiler saf su bu arada nötrdür. İçme suyu kan, yemek sodası, brokoli, lavabo açıcı, sabunlu su, amonyak da bazdır. Bakın genelde temizlik malzemeleri, yine hidroklorik asit istisna. Genelde temizlik malzemeleri de nedir arkadaşlar? Bazdır diye genelleyebiliriz. Bu kısma bakarsınız. Evet. Şimdi asit yağmurlarımız var. Sık sık karşımıza soru olarak çıkıyor. Bakın fosil yakıtların yanması sonucu havaya karışan karbondioksit, kükürt dioksit, kükürt trioksit, azot dioksit, diazot pentaoksit. Bunlar arkadaşlar bu gibi asidik oksitler bakın. Yani ametal oksitleri. Ametal oksitleri nedir? Ametal oksitleri havadaki su buharı ile birleşerek asit yağmurlarını oluşturur. Peki nedir asit yağmurları? Zararları nelerdir? Bakın taş veya metal yapıların aşınmasına sebep olurlar. Zaten nedir arkadaşlar? Asitler metallerle tepkime vermiyor muydu? Tepkime vereceği için de zaten nedir? Aşınma meydana getirecek. Yine ormanlık alanların azalmasına sebep olurlar. Toprak ve suyun pH'ının değişmesine neden olurlar. Yani asit yağmurlarının doğada bazı zararları var. Bunları da bilmemiz gerekiyor. Sıklıkla karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, şimdi asitlerle çalışırken dikkat edilmesi gerekenler var. Şimdi arkadaşlar bakın, asit çözeltileri hazırlanırken asit üzerine su eklemiyorsunuz. Lütfen buna dikkat edin. Soru olarak da karşınıza sürekli gelir.
Asitin üzerine su eklemiyorsunuz, suyun üzerine asit ilave etmeniz gerekiyor. Bunu da unutmayın. Bakın tuz ruhu ve çamaşır suyu kesinlikle karıştırılmamalıdır. Tuz ruhu çok güçlü bir asittir. Çamaşır suyu bazdır. Birbirine karıştırmamanız gerekiyor. Klor gazı açığa çıkarıyor ve bir sürü solunum yetmezliğine kadar giden bir sürü sağlık problemleri meydana getirebilir. Bunu da mutlaka bilin. Annelerinize de tavsiyede bulunun. Çünkü bazı annelerimiz, titiz annelerimiz bu ikisini karıştırıp kısa yoldan temizlik elde etmeye çalışıyorlar. Ama gerçekten vücuda zararı çok fazla. Asit ve bazlarla çalışılırken koruyucu giysi ve gözlük mutlaka arkadaşlar kullanılmalıdır. Bunu da bilmemizde fayda var. Evet, devam edelim. Asitler ve bazlar nasıl saklanmalıdır? Bakın hidroflorik asit hariç tüm asitler cam şişelerde saklanmalıdır. Neden hariç? Çünkü HF'nin camla tepkimesi vardır arkadaşlar. Tepkimeye girdiği için hidroflorik asiti cam şişelerde saklayamıyoruz. Peki kuvvetli bazları nasıl saklıyoruz? Kuvvetli bazların derişik çözeltilerini de bazdan etkilenmeyen plastik şişelerde muhafaza edilir diyoruz. Bunları da bilmemiz gerekiyor. Bazı nem çekici maddelerimiz var arkadaşlar. Bunun için MEB kitabı da almış 3 tane maddemiz var. Sülfürik asit, fosforik asit ve asetik asit. Bunlar bizim nem çekici maddelerimizdir. Nem çekici maddelerimizdir. Bu şekilde bunu da bilmemiz gerekiyor. Bakalım bir örneğimiz var bununla ilgili. Şimdi hangisi asit yağmurlarına neden olmaz? Şimdi arkadaşlar asit yağmurlarına neden olan ametal oksitleri değil miydi? Evet, ametal oksitleriydi. Ametal oksitleri asit yağmurlarına neden oluyordu. Bunu unutmayalım. O zaman bakıyorum ametal oksidi midir? Evet. Ametal oksidi midir? Evet. Bakın ametal ama oksijen sayısı ametal sayısına eşit. Oksijen sayısı ametal sayısına eşit olduğu zaman ne oluyordu arkadaşlar? Nötr oksit olmuyor muydu? Bakın ametallerin altında bunu anlatmıştım. Bir önceki videoda olması lazım. Yine kükürt dioksit bakın ametal oksididir. SO3 de ametal oksididir ama 3 nedir? Nötr oksittir. O yüzden nötr oksit olduğu için ametal oksidi olmadığı için asit yağmuruna neden olmaz. Hangisi asit yağmurları nedeniyle zarar görmez? Bakın tarihi eserler görür. Taşlar, taş yapılar görür demiştim. Taşlar ve metaller görür demiştik. Tarım arazileri toprak pH'ı değiştiriyordu, zarar görüyordu. Ama pencere camlarında öyle bir etki söz konusu değil. Cevabım nedir arkadaşlar? 5'tir. Evet, şimdi bunları söyledim. Diğer videolarda atladığım bir şey vardı. Bunu da söylemek istiyorum. Bakın karşınıza çıkabilecek her şeyi videolarımda size anlatmaya çalışıyorum ve müfredat üzerinden gidiyorum. Videolarımı izleyen öğrenci soru kaçırmaz diye düşünüyorum. Şimdi şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Asit baz tepkimelerinde Net iyon denklemini soruyorlar bazen size. Net iyon denklemi nedir? Bunu da bilmenizde fayda var. Mesela sodyum hidroksitle hidroklorik asit tepkimeye girdiği zaman neyi oluşturuyordu? Sodyum klorür artı H2O'yu oluşturuyordu. İşte net iyon denklemini arkadaşlar suya göre yazacaksınız. Yani suyun iyonlaşması bize neyi verecek arkadaşlar? Net iyon denklemini verecek. Yani sorarlarsa hangi asit baz tepkimesi olursa olsun net iyon denklemi budur. Lütfen bunu da unutmayın. Hiç fark etmez. Zaten asit demek suya hidrojen, baz demek suya OH veren, yani bizi ilgilendiren kısım asit ve bazlarda bu kısımdır. Net iyon denklemi de hiçbir zaman değişmez. Asit ve baz tepkimelerinin net iyon denklemi suyun iyonlaşmasıdır arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Evet, diğer videomda da tuzlardan bahsedeceğim ve asit bazlar ünitesini bu şekilde bitirmiş olacağız. Tekrar kanalımı hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Kimya Anne YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kimya Anne Instagram hesabım da var. Oradan da takip edebilirsiniz. Yine like atıp beğenilerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.